New York'tan merhabalar. Ben VOA Türkçe servisinden Mehmet Sümer. Sizlere şu son iki gündür, daha doğrusu aslında pazartesi günü yaşandı olay ama özellikle Türkiye'de dünden bu yana çok konuşulan New York'ta altında gizli tüneller çıkan o sinagog konusunda bilgiler aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Sinagog yani Yahudilerin ibadet ettikleri mekanlar, onlar için kutsal mekanlar. Bizdeki camiler gibi düşünebiliriz. İslamiyet'teki, Müslümanların inancındaki camiler, Hristiyanların inancındaki kiliseler gibi. İşte New York'un Brooklyn bölgesinde Lubavitch ismi verilen, bunu da Yahudilerin, Hasidik Yahudilerin içerisindeki bir cemaat olarak değerlendirin. Hasidik Yahudilerin içerisindeki Lubavitch cemaatinin aynı zamanda dünya genel merkezi olarak isimlendirilen sinagogunun altında hemen arka sokaklara uzanan, hatta şöyle Google haritasından size göstermeye çalışacağım. Şöyle tutacağım. Şurada gördüğünüz, tam merkezde gördüğünüz bina, Google Maps'ten bunu size gösteriyorum. Burası genel merkezi. İşte bu binanın, yani şuradaki binanın hemen arka sokağına uzanan bir tünel, arka sokakta bir mazgala doğru uzanan bir tüneller dizisi daha doğrusu tespit edildi. Bu tespit edilmesinin ardından da haberlerden ve açıklamalardan yola çıkarak şunu söyleyebiliyoruz. Cemaatin önde gelen isimleri bu tünellerin kapatılması için bir girişimde bulundular. Bölgeye bir çimento kamyonu getirildi, tünellerin çimento ile doldurulması için. Ancak gençler bu tünelleri açtıkları söylenen, cemaat liderleri tarafından bu tünelleri açtıkları söylenen gençler buna karşı çıktılar. Hem tünelin olduğu noktada bölgede, tünelin giriş noktasında, tünelin aynı zamanda sinagogun iç kısmına uzanan noktasında direniş göstermeye başladılar. Olayın ardından polis geldi, New York polisi. New York polisi direniş gösterenlere karşı çıktı. Bazılarına biber gazı sıktığını gördük ve ardından da sinagogu kapattı. Tüneller şu anda çimentoyla doldurulmuş değil, onu da söyleyelim. Neden? Sinagog da kapatıldı. Sinagog neden kapatıldı? Çünkü açılmış olan bu tünellerin binaya, o binaya, az önce gösterdiğim yerdeki o binaya ve onun yanındaki, sağındaki, solundaki binalara yönelik olarak bir risk teşkil, yapısal bir risk teşkil edip etmediğinin incelenmesi yapılacak şimdi. Yani acaba bu tüneller bir binalar açısından bir çökme riski teşkil ediyor mu ona bakılacak. Onun ardından yapılacak değerlendirme sonrasında da tünellerin kapatılması ile ilgili işlem yürütülecek. Ayrıca New York polisi tabii ki bu esnada tünellerin neden yapıldığını, neden kullanıldığını araştırıyor. Şimdi henüz resmi bir açıklama yok. Yani hem Lubavitch cemaatinden, Hasidik Yahudilerin Lubavitch cemaatinden hem New York polisinden herhangi resmi bir açıklama yok. Dolayısıyla bu noktada tüneller şu amaçla kullanılıyordu, bu amaçla kullanılıyordu gibi şeyler söylemek tamamen spekülasyona neden olmaktır. Ancak sosyal medyaya yansıyan çeşitli fotoğraflar, çeşitli iddialar var. Burada insan kaçırmak için bu tünellerin kullanıldığı, çocuk kaçırmak için kullanıldığı, içeride o tünellerden sokulan insan çocukların cinsel istismara maruz kaldırıldıkları, öldürüldüklerine dair yüzlerce teori ortalıkta dolaşıyor. Ancak Yahudi cemaatinin önde gelenleri, New York'taki Yahudi cemaatinin önde gelenleri de bu iddiaların tamamını reddediyorlar. Lubavitch cemaati de bu iddiaları benzer şekilde reddediyor. Bunların hiçbirisinin doğru olmadığını dile getiriyorlar. Ve hatta New York'taki Yahudi cemaati özellikle son dönemde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından sosyal medyada Yahudilere yönelik ve Amerika'da Yahudilere yönelik olarak başlatılan kampanyanın bir parçası olarak bunu gördüklerini öne sürüyorlar. Ve hatta Twitter'ın sahibi olan Elon Musk'ı çok sert şekilde de eleştiriyorlar. Bu tarz sosyal medya ve Twitter paylaşımlarına izin verdiği, bunların kaldırılmasına olanak tanımadığı için. Bazı fotoğrafların işte buradaki bu bahsettiğim spekülasyonlarla ilgili sosyal medya paylaşımlarında kullanılan bazı fotoğrafların yapay zeka tarafından üretildiğini ve kasten ortaya atıldığını söylüyorlar. Söylediğim gibi şu aşamada resmi bir açıklama yok. Yani New York polisi de henüz daha tünellerin ne amaçla kullanıldığını tespit edebilmiş değil. Bununla ilgili bir soruşturma yürütüyor New York polisi. İçeride incelemelerde bulunuyor. İçeriden çeşitli doneler topluyor. O çalışmaların sonucunda tünellerin neden kullanıldığına, ne zaman yapıldığına ilişkin açıklamalarda bulunacak. Lubavitch cemaatinin kurucusunun 90'lı yıllarda oradaki sinagog alanını daha da genişletmek gibi bir hayali olduğunu, dolayısıyla cemaatin genç üyelerinin bu sinagog alanını genişletmek adına işte bu tarz tünel çalışmaları, yeni girişler yaptıklarına dair iddialar var ama tabii orada da insanın aklına şu geliyor. Yani yandaki bir binayı satın alıp ya da bir başka yeri, bir başka binayı edinip genişlemek varken niye tünellerle genişleme çalışması yapılsın? Dolayısıyla şu anda tünellerin hangi amaçla yapıldığına dair net bir bilgi elimizde yok. Ama gençlerin, yani Lubavitch cemaatinin gençlerinin bu işi yaptığını biliyoruz. Zaten polise direnenler de gençler, cemaatin genç üyeleri, gözaltına alınanlar var. 9 ya da 12 kişi gözaltında olarak biliniyor şu anda. Bu kişilerin de, gözaltında olan kişilerin de 19 ila 21 yaş arasındaki Yahudi gençler olduğunu belirtebiliriz. Bu arada New York'taki diğer Yahudi cemaatlerinden de aynı zamanda Lubavitch cemaatine tepki var. Onlar Hasidik Yahudiler aslında İsrail devletine de karşılar. Yani orada İsrail diye bir devletin olmasına da karşılar. Ve diğer bazı Yahudi cemaatleri Lubavitch isimli bu cemaati, yani altında, sinagogların altında tüneller çıkan bu cemaati İsrail hükümetine, Netanyahu'ya açıktan destek vermekle, dolayısıyla Yahudilik inancına aykırı davranmakla suçluyorlar ve itham ediyorlar. Hatta bununla alakalı dün sosyal medyadan yaptıkları resmi açıklamalar, resmi paylaşımları da oldu. Lubavitch cemaati New York'taki ve dünyadaki en güçlü Yahudi cemaatlerinden biri diyebiliriz. Türkiye ile de yakın ilişkileri var bu arada. Hatta şöyle söyleyebilirim. Lubavitch cemaatinin önde gelen isimleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan New York'a Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne katılmak için geldiğinde Türk evinde bizzat Erdoğan'la görüşmüş olan isimler. Ben de hatta çıkışta kendileriyle röportaj yapmıştım, cemaat üyeleriyle neler konuştunuz diye. Türkiye-İsrail bu son Eylül ayında gerçekleşen Birleşmiş Milletler Zirvesi sonrasında Türk evinin önünde yaptığım röportajda, o zaman daha 7 Ekim saldırıları olmamıştı tabii, Eylül ayından bahsediyoruz. O zaman Türkiye-İsrail yakınlaşmasının başlamasından, aradaki sorunların giderilmeye başlamasından ne kadar memnuniyet duyduklarını dile getirmişlerdi. Hatta onlar da Tayyip Erdoğan'ın İsrail'e gerçekleştireceği ziyarete atıfta bulunmuşlardı. Hatırlanacağı üzere İsrail Başbakanı Netanyahu ile Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk evinde de bir görüşme gerçekleştirmişti. Netanyahu da Tayyip Erdoğan'ı İsrail'e davet etmişti. Ta ki 7 Ekim'de Hamas'ın saldırıları, İsrail'e yönelik saldırıları, ardından da İsrail'in Gazze'ye yönelik hala daha devam eden on binlerce Filistinlinin hayatını kaybetmesine neden olan saldırıları başlamadan önceydi tabii bu söylediklerimiz. Dediğim gibi sinagog burada New York'ta, Brooklyn'de Hasidik Yahudilerin çok yoğun olarak yaşadığı bir yer Brooklyn. Hatta Bu sinagogun da olduğu mahalle, o bölgelere gittiğiniz zaman onları saçlarından, taktıkları keplerinden, kıyafetlerinden ayırt edebiliyorsunuz. Bütün sokaklar Hasidik Yahudilerle dolu. Dünyada ayrıca şöyle bir şey daha söyleyelim. Dünyada İsrail'den sonra en çok Yahudinin, yani bir İsrail şehrinden sonra en çok Yahudinin yaşadığı şehir olarak biliniyor New York şehri. Dolayısıyla burada çok sayıda Yahudi vatandaşı var. İşte Lubavitch cemaati de bu Yahudi vatandaşların önde gelen cemaatlerinden bir tanesi. Söylediğimiz gibi sinagogun altında kazılmış tüneller var ama bu tünellerin hangi amaçla kazıldığı henüz netlik kazanmış değil. Sosyal medyada dediğim gibi dolaşan çok sayıda iddia var ama Yahudi cemaati, toptan Yahudi cemaati, buna Lubavitch cemaati de dahil, diğer Yahudiler de dahil, bu işin bir cadı avına dönüştürüldüğünü, adeta bir cadılık hikayesi gibi işte çocukları taciz etmek, çocukları katletme, hatta işte daha büyük eski şehir efsanelerine dayanan New York'ta her yıl şu kadar kişiyi Yahudiler kurban ediyorlar gibi hikayelere kadar işin vardığını, bunların tamamen şehir efsaneleri olduğunu ve şu anda Amerika'da Filistin'e karşı, Gazze'ye karşı saldırılar dolayısıyla yükselmekte olan tepkilere de bir bunun platform oluşturduğunu öne sürüyorlar. Bu yönde açıklamalar yapıyorlar ve dediğim gibi gerek Facebook olsun gerek Twitter olsun ki artık platformun ismi X oldu. Bu platformları da bu tür paylaşımlara izin vermek ve bu dezenformasyon sağlayan paylaşımları kaldırmamakla da suçluyorlar. Biz tabii VOA Türkçe ekibi olarak gelişmeleri takip ediyor olacağız. En kısa zamanda aynı zamanda sinagogun olduğu bölgeden de gidip oradan da size bir canlı yayınla sesleneceğim. Ama dediğimiz gibi şu aşamada New York polisinin incelemeleri sürüyor. Tünellerin neden açıldığı, kimler tarafından açıldığı, ne zamandır orada olduğu, hangi amaçlarla kullanıldığını şu aşamada bilmiyoruz. Yetkililerin açıklamalarını beklemek durumundayız. Dediğimiz gibi bunun dışında söylenen her şey spekülasyon olacaktır. Dolayısıyla biz de doğrulanmamış yetkiler tarafından doğrulanmamış bilgileri sizinle paylaşmayı uygun ve doğru, gazetecilik etiğine de uygun bulmadığımız için söylediğim gibi bunların üzerinde durmak istemiyorum ben de. Ama dediğimiz gibi New York polisinin de belki işin içerisine şimdi FBI de girecektir. Bu tünellerin neden yapıldığı, kim tarafından, hangi tarihte, ne amaçla yapıldığına dair bilgiler netleştikçe bizler de sizlerle bu bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz.
Gerek Amerika'da yaşananlar, gerek Türkiye'de yaşananlar, gerek Amerika-Türkiye ilişkileri, gerekse tüm dünyada olup bitenlerle ilgili her şeyi VOA Türkçe'nin internet sitesinden, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram gibi sosyal medya hesaplarından 7/24 takip edebilirsiniz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olmak üzere New York'tan ben Mehmet Sümer. Şimdilik hoşça kalın.